Suç örgütü lideri olduğu gerekçesiyle hakkında soruşturma açılan Sedat Peker, sosyal medya hesabından yeni video çekmesiyle ilgili açıklama yaptı. Peker ayrıca başkasının paylaşım yaptığı yönündeki haberlere de cevap verdi. Sedat Peker'in sosyal medya hesabından yaptığı açıklama şöyle. Kıymetli dostlarım, en üst derecede suikaste uğrayacağım yönünde bilgiler olduğu için video çekmem mümkün olmuyor. 15 gün sonra ikinci bir durum değerlendirmesi yapacağız. Eğer ki yine video yayınlamamın risk teşkil ettiği söylenirse başka bir ülkeye geçeceğim. Dostlarım, bulunduğum ülkenin güvenlik yetkililerine hiç değilse beni merak eden insanlar için 5 dakikalık kısaca sağlığım yerinde, cezaevinde değilim, hayattayım diye bir video çekeyim dedim. Şu an bu konuyla alakalı haber bekliyorum. Cevap gelince böyle bir video yükleyeceğim. Süslü Sülü'nün ve onun troll ekiplerinin bana karşı saygısızlık yaptıklarından cevap vermem lazım. Yoksa akıl sağlığımı kaybederim dedim. Öyle ya, ben bir süslüye cevap vermezsem, bir de Deridun Başkan'la makara yapmazsam psikolojim bozulur. Bazı kaşarlar yani Süslü Süleyman'ın troll ekibi bu tweetleri Sedat Peker yazmıyor diye propaganda yapıyorlar dedi.